Hush, hush, early in the morning.
Şöyle duracağım.
Gel. <laughs>
<laughs> Kimi markalar? Yine bak o tarafa doğru çeviriyor <laughs> benim profilimde. <laughs> Kulaklık kulaklık patladı.
Ah pardon. <laughs>
Başla.
Merhabalar herkese.
Merhabalar.
Bugün ilgi çekici alt başlıklar nasıl yazılır, kullanıcıya nasıl alt başlıklarla fayda sağlarız konularından bahsediyor olacağız. Bir önceki videolarımızda ana başlık konusundan zaten bahsetmiştik. Çok güzel videolardı, izlemişsinizdir umarım. Bu sefer de biraz da alt başlıklardan bahsediyor olacağız. Alt başlıklar da aynı şekilde ilgi çekici olmalı, merak uyandırmalı ve kullanıcıya doğru bilgi vermeli. Ve aynı zamanda tabii ki S E O açısından da bize fayda sağlaması için keywordler barındırmalı veya benzer özelliklere sahip olmalı. Peki sen bize bir alt başlıkla ilgili <laughs> güzel bir başlangıç yap. De ki bir alt başlıkta ne olması gerekiyor, ne olmaması gerekiyor?
Özellikle bir alt başlık seçerken kullanıcıya kesinlikle fayda sağlıyor mu? Yani kullanıcıların sormuş olduğu sorulara yanıt veriyor mu? Buna bakmalıyız. Tabii başlığı oluşturduktan sonra başlığın altındaki içeriği de bu başlıktaki soruya ya da konuya yanıt verebilecek şekilde doldurmamız gerekiyor.
Baturalp'in bahsettiği nokta gerçekten çok önemliydi. Yani bütün sorulara yanıt vermemiz gerekiyor bizim metnin alt başlıklarında. Ama aynı zamanda alt başlıklar farklı bir yol izleyerek kullanıcıların daha önce aklında bulunmayan soruları da yanıtlayabilir. Yani bu ürün mesela hani dayanıklı mıdır vesaire sorusunu birçok kullanıcı soruyor olabilir. Ama ben bu ürünü işte kaç yıl kullanırım ya da bu ürün suyun altında kullanılır mı vesaire gibi soruları her kullanıcı sormuyor olabilir. Böyle bir başlık attığımızda ve tabii altını doldurabildiğimizde doğru bilgilerle çok ilgi çekici bir paragrafa ulaşmış oluyoruz. Bunlar da göz önünde bulundurulması gereken noktalardan biri.
Alt başlık oluştururken dikkat etmemiz gereken bir diğer konu da focus keyword'ün ya da semantik kelimelerin başlıkta geçmesidir. Focus keyword ya da semantikler geçtiğinde hem S E O bakımından bize faydalı olacak hem de kullanıcının arama niyetine göre bir başlık oluşturma şansımız olacak. Tabii yine söylüyorum, bu focus keyword ya da semantiği rastgele oturtmamamız lazım başlığa. Kesinlikle başlığın altındaki içerik sorulan sorulara yanıt vermelidir. Aksi takdirde hiçbir şekilde kullanıcıya fayda sağlamaz. Google botları da bunu anladığı için S E R P'te alt sıralara iterek sizi cezalandırabilir.
Alt başlıklar aynı zamanda kullanıcıların sorun yaşadığı konseptlerden de yola çıkabilir. Yani biz bunu strateji yaparken bir analizde mesela pazar araştırması yaparken karşımıza çıkan sorunlardan belirleyerek de alt başlık yazabiliriz. Veya bir yazar hani yorumları okuyarak kullanıcıların daha önceki deneyimlerini biraz da içselleştirerek alt başlık yazabilir. Örneğin dolma kalemden bahsedelim. Hani akıtma sorunu yaşıyorsa işte bu kalem işte çantaya mürekkep akıtır mı gibi bir başlık aslında çok ilgi çekici olacaktır. Ve altını doldurabildiğimizde S E O'da da bize fayda sağlayacak.
Az önce üstünde durduğumuz noktalar tabii ki önemli fakat bir markanın bizden talep ettiği doğrultuda başlıklar üretmemiz de önemli. Kimi markalar soru cümlesiyle başlık oluşturulmasını talep ederken kimi markalar özellikleri, fiyatları gibi başlıklar talep edebiliyor. Bu tamamen markanın talebi doğrultusunda bizlerin de onlara önermiş olduğu bazı kriterleri göz önünde bulundurarak ortaklaşa verdiğimiz bir karar olabiliyor. Kimi zaman da marka direkt olarak hayır ben bu tarz başlık istiyorum dediğinde bizim de o başlıkları o tarz üretmemiz gerekebiliyor.
Evet, kesinlikle. Yani ben buna bir ekleme daha yapmak istiyorum mesela. Bazı markalar dediğin gibi daha samimi bir ses tonu belirliyor. Bunlar da tabii ki kesinlikle başlıklarda Yine aynı şekilde sürdürülmesi gereken bir konsept. Yani bazılarında mesela <laughs> işinize yarayacak en değerli server hizmetlerini bizim markamızda bulabilirsiniz gibi bir başlık yapabiliyorken, çok iyi bir başlık olmadı ama biraz daha hani profesyonel yaklaşmaya çalışırken, bazılarında ama hani en iyi tatille işte sen hak ediyorsun gibi böyle biraz daha tatlı, biraz daha böyle samimi bir başlık yapılabiliyor.
Aynen. Biraz daha teknik bir yapıya girersek aslında H iki ve H üç başlık yapısının kullanımına değinmek gerekiyor. Mesela konuyla alakalı bir başlık attığımızda ve bu H iki olduğunda onun altında yine aynı başlıkla alakalı bir başlık attığımızda bunu H üç olarak kurgulamamız gerekebilir. Bir sonraki başlığımızda, yani H üçten sonra bir başlık daha atacaksak ve ilk attığımız H iki başlıktan farklı bir konuyu irdeleyeceksek bu başlığın da H iki olarak başlaması oldukça önem arz ediyor.
Bu arada H'la bahsettiği heading formatı. Onu da söylemiş olalım. <laughs> H H diyor sürekli.
<laughs> Aynen, hiç H dedik ya, bilmeyen nereden bilsin değil mi?
Evet, heading formatlarından bahsediyor Baturay. Böylelikle alt başlıkların nasıl yazılması gerektiğinden ve ilgi çekici alt başlığın nasıl yazılması gerektiğinden biraz bahsediyor olduk. Biraz daha ayrıntılı bir şekilde ileride bahsedeceğimizi düşünüyorum tekrar. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.